Zehra!
Efendim?
Gel hele, nişanlın arıyor, al şu telefonu. Şu telefon. He? Gel gel, nişanlın arıyor.
Ne yaptınız yine oğlum? Yee,
Anne tamam anne.
Yaşa sıfatı. Niye oldu kız, kandırma?
Ya kutum acıttı ya.
Bu ne senin yerinden çektiğimi?
Baba.
Ne var lan?
Ne yapıyorsun?
Saçımı yıkayayım.
Bununla mı?
He?
Baba o tüy dökücü.
Ne diyorsun lan sen?
Baba tüy dökücü o.
Aman bu ne lan böyle?
Baba, <laughs> baba, baba ne yaptın?
Sen mi koydun lan bunu buraya?
Vallahi ben koydum.
有人。
Kim bilir belki de peşinde kimler kimler var. Yerimde saygım var, kalbim karıştırır aklım. Tenimde nemlik var, elimde yaş gibi anlık. Ansızın göz göze geldim bir.
Ver oğlum müziği!
Abi müsait bir yer.
Hey dostum, senin derdin ne?
Lanet olsun, sevgilimden ayrıldım.
Aa, üzülme dostum. Hadi gel biraz içmeye gidelim. Hem sana manitalarımdan ayarlarım. Şşt, lan oğlum niye üzülüyorsun lan?
Yengenden ayrıldım.
Lan oğlum ne üzülüyorsun, sana kız mı yok?
Harbiden var mı lan?
Yok lan, şaka yaptım. Sana kim bakar maymun?
Hoca geliyor, hoca geliyor.
Otur, otur. İrfan burada mı?
Ha buradayım hocam.
Ahmet burada mı?
Burada.
Peki Ahmet burada olmadığı halde Ahmet'in yerine buradayım diyen Görkem burada mı?
Burada. <clears throat> Burada.
Okula full makyajlı gelip önceki gece düğündeydim diyen Ceren burada bakayım. Ceren, Ceren.
Ee, şey hocam ben çıkartmıştım ama yani belli oluyor mu ki hala?
Oluyor. Her Allah'ın günü tuvalete gitmek için izin isteyen kız grubu.
Hocam Armine ağlıyor da. Bir tuvalete gidebilir miyiz?
Çıkın kızım. Çıkın. Her derste arka sırada uyuyan Doğuşcan buradan bakayım.
Aman hocam sessiz. Arkadaş uyuyor. Uyuyor. Uyu kanka sen.
Peki çocuğum, tamam. Okul tuvaletinde gizlice sigara içen öğrenci grubu burada mı?
Yok hocam, onlar tuvalette gizlice sigara içiyordur.
Şunu atarım sana çocuğum. Her sınavda zayıf alacağım diye ağlayıp seksenden aşağı not almayan ve arkadaşlarının nefretini kazanan İbrahim burada mı?
Buradayım hocam.
Çıkışta arkadaşınızı dövebilirsin.